Niğde Organize Sanayi Bölgesi ve Ankara Bilgi Teknolojileri tarafından Sanayide Karbon Zirvesi gerçekleştirildi.
Kaynak ve enerji verimliliğini yarı üretim, endüstriyel atık işbirliği ve çerçeveye duyarlı
Niğde Organize Sanayi Bölgesi konferans salonunda gerçekleştirilen programda kamu kurumları ve özel işletmelerde karbon ayak izinin hesaplanmasının yönleri konuşuldu.
uygulamalarıyla öne çıkan çevresel, ekonomik, sosyal ve yönetimsel açıdan bakanlıkça belirlenen kriterler çerçevesinde
Programda açılış konuşmasını Niğde Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Altunbaş yaptı.
ve yol haritası çıkarmak için faydalı olacağı kanaatindeyim. Malumunuz üzere Avrupa Birliği'nin uygulamaya koyduğu uluslararası ticaret ve ekonomide meydana gelen değişim ve dönüşüm karşısında ülkemizin kalkınma hedefleri doğrultusunda sürdürülebilir kaynak etkin bir ekonomiye geçişini desteklemeyi amaçlayan Yeşil Mutabakat Politikası tüm sektör ve ülkeler için yeni bir dönemin başlangıcı olmuştur. Avrupa Birliği'nin 11 Aralık 2019'da açıkladığı Avrupa Yeşil Mutabakatı kapsamında 2050 yılında karbon nötr ilk kıta olma hedefi ortaya koyması ve politikalara ivme kazandırmıştır. Avrupa Birliği'nin Avrupa Yeşil Mutabakatı ile koyduğu sera gazı emisyon azaltımı hedefine ulaşması açısından temel araçlardan birisi sınırda karbon düzenleme mekanizmasıdır. Avrupa Birliği bu mekanizma ile bir yandan yeşil dönüşümün yaratacağı maliyet karşısında Avrupa'nın rekabetçiliğinin korunmasını, diğer taraftan küresel düzeyde iklim değişikliği ile mücadele çabasının artırılmasını hedeflemektedir.
Ankara Bilgi Teknolojileri Genel Müdürü Yücel Koçak ise Sanayide Karbon Zirvesi hakkında açıklama yaptı.
Yaklaşık 20 yıldır faaliyet gösteren bir teknoloji firması. Ankara Bilgi Teknolojileri'nin faaliyet alanları arasında kurumsal yazılımlar, sağlık yazılımları ve çevre yazılımları geliyor. Bugün Niğde Organize Sanayi Bölgesi ile beraber gerçekleştirdiğimiz Sanayide Karbon Zirvesi etkinliğinde de bizim bu konuda geliştirmiş olduğumuz ürünün nasıl kullanılacağı ile ilgili çeşitli tanıtımlar yapacağız. Aynı zamanda da ülkemizde bu konudaki mevzuat nasıl işletiliyor, Avrupa Birliği'nin sanayi karbonları ile ilgili çıkartmış olduğu mevzuatlar nelerdir? Karbon ayak izinin hesaplanması, sınırda karbon düzenleme mekanizmasının işletimi, gümrükte bizim ihracatçılarımızı neler bekliyor? Hangi sektörlerde daha çok bizi etkileyen durumlar mevcut? Bunları konuşacağız. Tabii ki etkinliği ilk defa Niğde Organize Sanayi Bölgesi'nde yapmıyoruz ama Niğde Organize Sanayi Bölgesi'nin bu konudaki beklentilerini, bu konudaki isteğini görüyoruz ve bu da bizi mutlu ediyor.
Biz burada yapacağımız etkinlikte buradaki ihracatçılarımızın, buradaki üreticilerimizin önünde neler var, ne tür hazırlıkları yapması lazım, kendi işletmesindeki enerji verimliliğini nasıl artırabilir, nerelere dikkat etmesi gerekiyor konusunda birkaç oturumda sunumları gerçekleştireceğiz. Biz öncelikle burada Niğde Organize Sanayi Bölgesi'nin ev sahipliği için teşekkür ediyoruz. Tabii ki etkinliğin birinci kısmı burası. İkinci kısmında bizim dünya genelinde küresel ısınmanın neden oluştuğu ve bunun bizim yaşantımıza, insan yaşantısına, canlıların yaşantısına etkileri neler olduğu konusunda da küresel ısınmayla ilgili çeşitli başlıkları belirteceğimiz bir bölüm olacak. Burada bir oturum konumuz olacak. Burada da gelecek katılımcıları bilgilendirmeyi hedefliyoruz. Son olarak da tabii ki gelecek katılımcıların farklı sektörlerde farklı uğraşları var. Her bir sektöre yönelik de gelebilecek soruları biz cevaplamaya çalışacağız. Ben bu vesileyle tekrar Niğde Organize Sanayi Bölgesi'ne bu ev sahipliği için ve buradaki katılımcılara da geldikleri için çok teşekkür ediyorum.